Evet arkadaşlar, şahane bir oyunla karşınızdayız. İşte gördüğünüz bu abur cuburlar birbirinden enfes görünüyor. Bakar mısınız? Bir tane Haribo marshmallow'umuz var. Bir tane zombi şekerimiz var. Acaba nasıl? Bir tane de ekşi şekerimiz var. Ay çok fena görünüyor. Eticinimiz var, olmazsa olmaz. Burada petitolarımız var. İki tane metre sakız. Elif Sinem bayılır bunlara. Burada ne varmış? Ozmomuz varmış. Bunu da koyalım. İki tane de göz şeker. Şimdi gideceğiz Murat abiniz ve Elif Sinem'le elini yerden son çeken kazanır oynayacağız. Bücür, sen de var mısın? Yalnız senin için bu oyun çok kolay. Bakar mısın? Sürekli dört ayak yerlerde. Hadi başlıyoruz. Hazır mısınız?
Hazırız.
Bunları saklayacağım yüksek yerlere. Elinizi yerden çekmeden bunları alan kazanır. Hazır mısınız?
Bücür de oynasın çünkü Bücür hep elini çekiyor.
Bücür, Bücür kazanamaz ki.
Evet, elini yerden çekiyor.
Hadi koyuyoruz.
Hadi bakalım. Böyle başlayacaksınız ama önce bunları yüksek yere saklamam lazım.
Anne, ben bir şey diyeceğim. Şöyle bir şey olabilir mi? Mesela tek elimiz burada kaldırabiliriz.
Evet evet olabilir ama
Ha oraya bastığı zaman ben istediğim yerden alırım.
ben çok yüksek yerlere saklarsam ne yapacaksınız?
Anne veya saklama mı var?
Elif sen uzat bakalım ne kadar uzatıyorsun.
O zaman tek elle yok, böyle böyle gideceğiz.
O zaman alamazsınız ki, tek elinizin mutlaka işlevsel olması gerekiyor.
Hayır, ben ayağımla alırım mesela böyle.
Alamazsın Elif. Hadi başlıyoruz. Şimdi ilk önce bunu yüksek bir yere nereye saklasam? Birini buraya saklıyorum.
Kolay.
Saklama da değil de koyalım şimdi arkadaşlar.
Evet.
Evet, iki tane metre sakızımız var.
Anne çok uzağa koy, çok.
Çok yüksek yerler olması lazım. Nerelere koysam, nerelere koy- Masanın üzeri yüksek değil mi?
Ben alırım.
Masanın tam şu orta ilerisine koyarsam buradan alamazlar arkadaşlar.
Ben alırım da Elif alamaz ki onları.
Kenarlardan alırlar ama oradan alamazlar.
Elif yerini yerden aldırıyor.
Murat, Bücür onun gibi davranmanızı kesinlikle istemiyor.
Bücür elini yerden aldırdı Elif.
Evet Bücür lütfen.
Onlar da.
Ne olur ki onlar da dört ayak üzerinde dursa. Bak ya bak, istemiyor Murat, görüyor musun? Neyse bunları yüksek bir yer nereye koyalım? İşte buldum arkadaşlar. Böyle yüksek bir yer merdivenlere koyalım şöyle. Birini buraya, birini buraya, birini de buraya. Tamamdır. Şimdi sıra geldi diğer şekerlere. Hadi hazır mısınız? Az kaldı. İki tane göz şekerimiz var.
Anne anne.
Sürpriz yumurta. Oo Elif, dikkat et anneciğim. Bunları yüksek nereye koysam acaba arkadaşlar? Yüksek işte buldum. Vestiyere koyacağız bunları da. Hadi bakalım.
Bunu da yapma
Şuraya koyalım. Tamamdır. Bunu da mutfak tezgahına koyalım arkadaşlar. Mutfak tezgahının şuraya koyarsam belki tek elleriyle uzanamazlar. Ve son Haribo en güzeli marshmallow.
En güzel sen.
Hem de çilekli cheesecake'liymiş. Bunu nereye koyacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Bunu kesinlikle kazanamayacaklar. İşte buraya koyacağım. Alabilir misiniz?
Hadi başlıyoruz. Dur bekle.
Hadi elini yerden çeken kaybeder ona göre.
Hadi kaldır ellerini.
Son kez kaldırın ellerinizi.
Üç, iki, bir.
İki, bir, Sıfır başla.
Bunu nasıl alacaksın Elif?
En kolay oldu galiba. Elif Sinem elini yerden çekmek yok yalnız bak ha. Elif ne yapacaksın? Elif ayağıyla alacak galiba. Elif ayağıyla olmaz. Murat Elif'i rahat bırakır mısın? Lütfen rakibine müdahale yok.
Ya ama ayağını alamaz.
Kesinlikle rakibine müdahale yok. Elif ayağınla nasıl alacaksın?
E, ayağını alamaz alamaz.
Alamazsın ayağınla. Kutuları düşürürsün. Bak baban aldı. Çok da kolay aldı. Elini yerden çekmek yok. Elini yerden çekmek yok. Hadi bakalım nereye gidiyor Elif? Burada büyük ödülümüzü unuttum. Eyvah! O büyük ödüldü. Nasıl unuttum? Elif kazandı.
Ben hangisini alacağım?
Sen metre sakızlara mı gidiyorsun?
Onu nasıl alacağım ben onu?
Metre sakızları bayağı ileriye koydum. Alabilecek.
Şunun üzerine bassam elim olur mu?
Hayır hayır. Yerden elini çekmeyeceksin. Sandalye olmaz. Yerden çekmeyeceksin. Yerden çekmeyeceksin. <gasps> Murat ne yaptım? Ben bu fenerleri keşke koymasaydım.
Aldım, aldım, aldım.
Tamam biri Elif'in.
Birini aldım ben.
Murat versene birini ona.
<laughs>
Birini aldım, birini aldım ben.
Ya ver birini.
Taş kağıt makas.
Murat bak sen paylaşırsan o da seninle bunu paylaşır ha. Bence vermelisin. Aldın mı Elif?
Tamam.
Tamam, Elif'in kazandığı dev boy hediye bir tane de metre sakız.
Anne başka nereye koydun?
Seninkiler nerede Murat?
Ha benimki bir tanesi burada.
Bir tanesi burada, bir tanesi orada.
Başka nereye koydun?
Ee, vestiyere koydum, bir de mutfak tezgahına koydum. Hadi bakalım devam edin. Devam. Elif Sinem bebekliğindeki gibi emekliyor ya. Ay çok özledim bebekliğini. Murat! Murat! Hile yaptı diyenler yorumlara yazsın.
Yok ya ne hilesi?
Annem elini çekme yerden. Parmağı yerde arkadaşlar.
Bak bak onlar elini çekti.
Çekmedim.
Çekmedi bak, parmağın ucu yerde.
Eli çekti. Eli çekti.
Parmağın ucu yerde. Annem ay.
Nerede?
Anneciğim şu yukarıda. Alabilecek misin?
Baba biri ben.
Uzan.
Ya benim çektiğim.
Siz niye işbirliği yapmıyorsunuz? Sen oraya uzanabilirsin. İkişer ikişer koydum.
Benim kepçeğim nerede?
İşbirliği yapın. Bırak onu alsın Elif, sen gel. Elif.
Dur ben kepçeğimi alayım.
Elif. Çekeceğini boş ver. Elif şuradakileri çıktı alsana merdivenlerden. Çıktı al annem.
Aldım ben ikisini.
Çık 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 çık. Al anneciğim hepsini al. Elini yerden çek.
Çekçeğim nerede benim?
İkisini aldım ben.
Elini yerden çekme. Elini yerden çekme. Çektin şu an.
Anne ama şey verdim.
Diğer elini koyarak yapacaksın. Elini yerden çekme.
E, çekti ama bu. Allah Allah bu ikisini aldım.
Aldın mı sen? Onlar da senin.
Al şunu sen.
Bana niye veriyorsun ya?
Nereye koyacağız? Başka nerede var mı? Mutfakta mı?
Yürü. Bir tane de mutfak tezgahında karşıda eticim var. Hadi bakayım eticini alabilir misin?
Alırım ben.
Hangisi alacak? Elif gidiyor. Babası gidiyor. <laughs> Murat! Murat hile yaptı. Murat hile yaptı.
Ama
Murat hile yaptı.
Hile yaptı. Hile yaptı. İki liraya elini kaldırdı. İki elini kaldırdı.
Ellerinizi kaldırdınız, böyle olmaz ki ya.
Tamam olsun.
Siz resmen hile yapıyorsunuz.
Al bunu da ben aldım.
Elif Sinem su içiyordur tek eliyle. Ya yemin ediyorum ya bu benim.
Şunun su da mı hediye? Su da mı hediye?
Bunu ikiniz de kazanamadınız.
İçinde neler varmış bunun?
Onun için de tatlılar var, birazdan yiyeceğiz.
Aha.
Onu elleme. Bu benim. İkiniz de elinizi kaldırdınız. Arkadaşlar bu bana ait o yüzden.
Başka nerede var?
Bu şu senin değil mi? Tamam. Şimdi nerede var? Nerede vardı? Nerede vardı? Tabii ki de tavanda var. Alabilir misin tavandakini?
Alırız şimdi.
Alabilirsin. Tabii canım alabilir. Eğer elinizi yerden kaldırırsanız, Elif sakın kaldırma.
Benim benim sarı çekeceğim nerede?
O ödül bana ait oluyor. Sarı çekeceğin nerede bilmiyorum Elif.
Lütfen söyle.
Bilmiyorum anneciğim. Bir tane de nerede vardı? Petitoları aldınız. Hepsini aldınız. Bir tane kaldı. O da gördüğünüz gibi tavandaki dev boy Haribo. Elif nereye gidiyorsun? Elif nereye gidiyorsun?
Ya baba elini çekti.
Aldım. Hayır hayır aldım.
Ya elini çekti.
Şöyle gittim uzandım bak. Şöyle gittince aldım hemen. Hemen aldım. Öyle yaptım aldım.
Elini çekti.
Arkadaşlar kesinlikle elimi kaldırmadım ben.
Hemen kamera kayıtlarına bakıyoruz. Elif Sinem asansöre niye çıktın? İki elini sen de kaldırdın. Kamera kayıtlarına bakıyoruz.
Elini çekti.
Çekmedim çekmedim. Buradayım burada.
Elif gördüğün gibi baban ellerini çekip sandalyeye çıkıp ta tavandan onu aldı.
Hayır. Hayır.
Ver anne.
Kesinlikle
Hayır benim var.
Bunu koyacağım.
hile var. O bana ait oldu yani. Versene Murat. Murat versene ya. Bücür. Sana attı oğlum ver.
Anne ver. Anne.
Bücür var ya sizden korkuyor.
Bir ver ben alacağım. Bunu bir yerine.
Sizi rakip olarak görüyor. Sizi rakip olarak görüyor, sizden korkuyor.
Ben alacağım bunu.
Saldırı pozisyonu.
Ben bunu alacağım.
Murat sakın. Elif. Elif seninkileri aldı kaçıyor. Elif elini yerden çektin annem masadasın. Alabilir misin öyle?
Ya.
Hii, hepsini aldı topladı gidiyor. Eyvah. Murat ama senin yaptığın hileye getirir misin? Ya dikkatli olun durun. Elif Sinem. Murat verir misin? Eyvah. Benimki nerede? Benimkini almadı. Benimki masanın üzerinde. Bakayım benim ödülüm nerede? Bunlar da bana ait olsun bari. Bakalım bakalım. Eticim benim. Murat senin sürpriz yumurtalar da benim. Eyvah! Ya Murat yaptığın oluyor mu ya? Çocuk gibisin. Bakalım dev boy ödül bize kaldı. Elif aç bakalım anneciğim. Aç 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 aç. Aa yırttım paketini hemen içinden. Hii, İçinde bir sürü ne var?
Lan boş paketi mi aldım ben? Ben boş paket almıştım ya.
Boş paket aldı. Şaşkın boş paket aldı kaçıyor. Uyanık.
Al anne bunu da.
Al annem o da benim. Ona elinize kaldırdığınız için yerden en güzelleri benim oldu arkadaşlar. Hadi siz de bunu paylaşın bari. Murat sakın. Elif yaklaşıyor arkadan bücür gibi yavaş yavaş. Murat sakın. Murat, Elif. Anne bu ne kocaman kablo gibi. O nasıl jelibon öyle? Benim Haribo'mu aldı ya. Hedef şaşırttı resmen. Bunun içinden sürpriz yumurta çıkıyormuş. Açalım mı Elif gel. Metre sakız. E bana üç tane mi kaldı? Murat verir misin? Tamam al senin olsun. Buradakiler de bana ait. Eticinimi geri kazandım. Petitomu geri kazandım. Oh bir sürü şey oldu baksanıza. Murat abinizinkilerin hepsini aldım. Elif al anneciğim. Senin gözün o jelibonda değil mi? Dev jelibonda. Elif sakın verme. Sakın verme. Al bakalım Elif. Elindeki de yılan gibi duruyor aynı. Elif ağzında yılan var. Yılan gibi duruyor aynı, bakar mısın? Ver bir tane baban anneciğim. Bak aldı ağzındaki. Aa! Sepeti de aldı gitti. Eyvah getir. Eyvah gitti.
O da ne? Dışarıda birisi bir kutu koyuyor Elif Sinem abla. Elif Sinem abla koş. Dışarıda gizemli bir kutu var. Aa gitti koydu kaçtı gitti, kim bu ya?
Pis, pis, Bücür. Abla hadi gel, dışarıda bir kutu var.
Ne oldu Bücür? Ne oldu oğlum? Oğlum benim ne oldu?
Ya abla bir rahat bırak beni, dışarıda kutu var diyorum ya. Ya git kutuyu alsana, bak kutu orada, bak bak görüyor musun? Birisi kutu bıraktı oraya.
Çekil hadi alayım, kaçma bak dışarı.
Hayır ben de geleceğim. Bırak ben de geleceğim. Bırak dedim.
Elif Sinem, ne oluyor anneciğim? Niye yerlerde sürükleniyorsun?
Anne Bücür'ü kovaladım. Az kalsın kaçacaktı ve kutu var.
Ne kutusu ya? Bücür niye miyavlayıp duruyor?
Bilmiyorum.
Elif ne kutusu? Çıkma dışarı, soğuk dışarısı. Akşam akşam dışarıda ne işin var? Ay Bücür kaçtı Elif.
Ya anne!
Bücür gelir anneciğim.
Baba gel!
Murat anneciğim o kutuyu bırakanın peşinden gitti galiba.
Ya baba Bücür!
Murat koş, Bücür kaçtı. Birisi gizemli bir kutu bırakmış.
Soğuk soğuk.
Sen Bücür'ü al gel. Bu kutunun içinde ne var acaba? Kapat kapat Elif Sinem dur. Üşüdün mü anneciğim? Dur kapıyı şöyle kapatalım, babam Bücür'ü getirsin. Elif o kutu neyin nesi annem ya? Aç bakayım içinden ne çıkacak. O da ne? Ya baban onu atmamış mıydı?
Bas! Heh. Ya! Şimdi anneme böyle yapacağım. Bekle bekle. Annem böcekten çok korkar. Hangisini koysam biri buraya. Biri buraya. Biri buraya. Bekle. Kumandayı aldı. Oturalım en son. Oturayım. Play.
Ah, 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 bunlar ne? Elif! Ya ay kocaman böcek. Ay elim ısırdı mı acaba? Elif bunlar nereden çıktı? Murat! Murat koş!
Bücür'ü yakalıyor.
Ay!
Pıs. Gülseydim ki annem bana kızar. Anneme birazcık kışkırtma. Anneme birazcık kışkırtma yapalım. O bana bazen kızıyor evi dağıttığım için. Eğlenemez miyim? Bir tane de şunu alayım. Şöyle. Tamam. Hmm. Şunu da yere atalım. Tamam, şimdi tekrardan atarım. Play.
Elif ne yapıyorsun ya? Bu kışkırtmayı bana mı yapıyorsun? Eyvah bu evin hali ne be? İki dakikada evi dağıtmış, böcekler yerlerde. Elif Sinem. Bak çok kızıyorum ha. O kutunun içinden nasıl bu çıktı ya? Ver bakayım şunu bana.
Hayır.
Elif verir misin dedim.
Hayır.
Elif ver dedim. Elif.
Tamam al.
Ver bakayım. Pause. Şimdi Elif Sinem'i dondurdum. Ben ona yapacağım biliyorum. Bakın şimdi arkadaş. Bunu bırakmayayım. Bırakırsam Elif Sinem tekrar ele geçirir. Bakayım şurada makyaj malzemelerinin içinde. İşte bu. Bununla Elif Sinem'in yüzünü boyayacağım arkadaşlar. Kumanda burada dursun. Hadi bakalım. Seni palyaçoya çevireceğim Elif. Sen bu evi bu hale getirsin öyle mi? Ya da bir dakika ya. Hızlı oynatma tuşuyla burayı Elif'e toplatabilirim aslında. Ama önce yüzünü boyayalım.
Hı, tam bir palyaço olsun. Ama çok güzel bebek gibi oldu ya bu sefer de. Burnunu da boyayalım. Şöyle yuvarlak şekilde. Tamamdır, çok komik görünüyor. Saçlarıyla da uyumlu oldu. Hadi bakalım. Kumandanın hızlandırılma bölümünü alalım. Elif Sinem evi toplasın. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Play. Hızlı bir şekilde toplasın evi bakalım. Evet, hızlı sardırıyoruz, sardırıyoruz, sardırıyoruz. Murat gel bak gel. Gel, yakaladınız mı bücürü? Bak bak bak. Kumandanın yeni bir özelliğini keşfettim. Hızlandırılma aşaması. Elif Sinem evi dağıttığı gibi topluyor.
Aa kumandayı bana ver. Bana ver.
Hayır! Ya Murat verir misin kumandayı?
Kaptım. Pas. Pas dedim. Gitti.
Pause dediğinde Elif Sinem normal haline dönüyor. Dondurmuyorsun.
Nasıl dondurmuyor?
Dondurmuyorsun, şu an hızlandırılmıştı.
Ee?
Eyvah, yakaladı. Elif Sinem.
Pas.
Elif Sinem.
Seninki play de falan.
Eyvah, babasını yakaladı. O da ne?
Anne.
Elif Sinem o ne, bana göster.
Tıraş köpüğüdür anne bak.
Eyvah, ne yapıyorsun Elif?
Şimdi bekle.
Yüzünü mü köpükleyeceksin?
Hayır, ilk benim birazcık elimi koy. Çünkü bir şey yapacağım.
Ne yapacaksın Elif? Avucu nasıl? O uykuda yapılmıyor muydu ya?
Hayır.
Tamam.
Biraz da kendi elime.
Sen kendi eline neden sıktın?
Şimdi görürsün.
İlk önce Elif Sinem yüzüne mi sürdün?
Oh no!
<laughs> Ne oldu ya? Kumanda kendi kendine çalıştı.
Kumanda, kumanda bozulmuş bozulmuş kumanda.
Elif Sinem sen tıraş köpüğünü koyarken kumandaya bastın.
Ben kumandayı alıyorum. Pas, pas, pas.
Eyvah, ağzına köpük girdi ya.
Ağzına köpük koyayım şöyle.
Ağzına köpük girdi. Hem palyaço oldu hem köpük gibi bir şeyler oldu. Murat ne yaptın?
Tam play diyeyim kaçayım mı ben?
Sen onu bana ver. Tamam mı?
Tamam sana.
Ver. Şimdi ikisini birden donduracağım arkadaşlar.
Şimdi ne yapacağız ya?
Pause. İşte bu. Harika. İkisi birden dondu. Şimdi Elif Sinem'i açacağım. Babasını öyle bırakacağım. Böyle olmadı çünkü. Elif Sinem play. Anneciğim koş, yüzünü yıka koş. Koş, intikamımız kötü olacak, koş. <laughs> Elif Sinem baban arıza verdi, ötüyor. <laughs> Hayır. Hayır, ben basmadım kumandaya. Ya basmadım. Basmadım. <laughs> Murat öyle kal. Şimdi arkadaşlar Murat'a ne yapacağız? Ya da neyse ya. Şu an can çekişiyor. Play'e basayım da yüzünü yıkasın. Play.
Oh.
Koş yüzünü yıka koş. Murat düşeceksin yavaş.
Ne yapıyor bu şaşkınlar ya? Kutu nerede? Aa, abiş kutuyu almış. Ya kutu getireceğine bana bir tane mama getirselerdi ne olurdu sanki? Oh, gelen yok giden yok.
Murat kumandayı ele mi geçirdin?
Bir pause.
Aa, bücür dondu. Elif bücür dondu.
Şant yapayım sen.
Koş, bücür dondu anneciğim.
Yapayım mı?
Hayır yapma sakın. Play yap.
Play!
Elif play yap, kaçsın bücür.
Play!
<laughs>
Pas pas.
Elif gel gel, ne yapacağım ver. Gel gel. Ne yapacağız biliyor musun şimdi? Bir tane, iki tane korkunç maske takacağız. Biri sana, biri bana. Babana play yapacağız. Elif sakın! Elif sakın dedim. Ya intikamını mı alacaksın?
O bana yapamazdı.
Elif, Elif dedim. Anneciğim yapma sakın. Elif.
Yapmayacağım da korkunç Marcelo şok diye yüzüne getireceğim.
Ha, korkunç maskeyi mi takalım ilk önce?
Evet,
Hadi gel gel. İlk önce korkunç maskeleri takalım ikimiz. Bak burada korkunç maskeler var.
bunu ben
Sen mumyayı tak. Tamam mı? Sen mumyayı tak. Ben de bu zenciyi takacağım. Kıvırcık zenci. Elif hadi başlıyoruz. Elif hazır mısın? Babanı korkutacağız hadi. Oo, kocaman köpük yaptı. Şimdi tam karşısına geçeceğiz, yaklaşacağız yüzüne. Kumanda nerede kumanda? Eyvah, kumanda kayboldu. İşte burada kumanda. Şimdi play'e bastığım anda baban korkacak.
ben açayım böyle tutayım çünkü çok gözüm ağrıyor.
Tamam anneciğim. Elif Sinem mumya oldu arkadaşlar. Ben de zenci bonus oldum. Şimdi play'e bastığım anda korkacak. Önce onu arkana sakla. Önce onu arkana sakla. Korktuğu anda, tamam mı? Anladığı anda yapacaksın. Tam tut yüzüne. Harika. Hadi başlıyoruz. Play.
Anne!
Korktu kaçıyor baban Elif. Eyvah. <laughs> Elif Sinem ne yapıyorsun?
Pasta, pasta lütfen.
Pause. Tamam Elif, ne yapacak?
İkimiz ama pause olmaz. <laughs> O pause ama.
Kumanda çalışmıyor. İkinize birden pause.
Durdur beni lütfen.
İkinize de pause. Elif Sinem play.
Oh, bırak.
Bir, iki, üç. Play dedim, intikam zamanı. <laughs> Elif Sinem ne yaptın sen?
Okay.
Eyvah, baban çok komik görünüyor ya. Şuna burnuna bak. Elif anneciğim git ellerini yıka hadi.
Ay.
Yeter bu kadar köpük şakası, yeter Elif.
Şaka yapmayacağım, oynayacağım.
Annem. Pause. Elif Sinem bu köpük işini çok abarttı. Hemen bunu kaldırmam lazım. Böyle dur Elif Sinem. Ay bununla her yeri batırdılar ya. Ne yapsam acaba, ne yapsam acaba? Şuraya çekmeceye koyalım. Hah, tamamdır. Elif Sinem dondu kaldı arkadaşlar. Acaba ne yapsak? Maskeyi de yere düşürmüş. Acaba ne yapsam Elif'e, ne yapsam Elif'e? Bu böyle olmayacak. En iyisi play yapayım, ellerini yıkasın. Play. Elif. Şuna bak, oyun oynuyor ya. Koş ellerini yıka çabuk. Baban geliyor kızım, koş. Çok kötü intikam alacak. Doğru banyoya koş, bak baban yüzünü yıkıyor. Peşinden gelecek çabuk.